Sarımsak. Bileşimi, su, mineral maddeler, özellikle potasyum, kalsiyum, fosfor, magnezyum, kükürtlü bileşikler, uçucu yağlar, allil disülfür, allil trisülfür, propil disülfür ve C vitamini içerir. Kokusunu veren madde, sarımsağa özgü kokuyu veren allicin, ezilen veya doğranan sarımsakta allin maddesinin allinaz enzimiyle tepkimesi sonucu oluşur. Emilim ve atılım, allicin mideden kana karışır, dolaşım yoluyla vücuda yayılır ve akciğerler ile deri yoluyla dışarı atılır. Kardiyovasküler etkileri. Kandaki kolesterol ve trigliseritleri azaltarak hipolipidemik etki gösterir. HDL, iyi kolesterol düzeyini artırır. Kan damarlarını genişleterek kan basıncını düşürmeye yardımcı olur, hafif antihipertansif etki. Antimikrobiyal etkiler, allicin, bakteri, mantar ve virüslere karşı doğal bir koruma sağlar. Antioksidan etkisi, serbest radikalleri nötralize eder, bağışıklık sistemini güçlendirir. Antitrombotik etkisi, kanın pıhtılaşmasını azaltarak kalp damar hastalıkları riskini düşürebilir. Kullanım şekli. Günde 1-2 diş çiğ sarımsak önerilir. Fazla tüketim mide tahrişi, gaz veya ağız kokusu gibi yan etkiler yapabilir. Pişirme, allicin miktarını azaltabileceği için, çiğ veya ezilmiş olarak kısa süre bekletildikten sonra tüketilmesi önerilir. Dikkat edilmesi gerekenler. Kan sulandırıcı ilaçlarla birlikte alınmamalıdır, kanama riskini artırabilir. Mide ülseri veya gastriti olan bireyler dikkatli kullanmalıdır.